Merhaba arkadaşlar, Ahşap Oyuncak Atölyemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle topaç atölyesi yapacağız. İlk önce bütün parçalarımızı zımpalayarak başlıyoruz. Zımpara işlemimiz bitti. Şimdi birleştirme işlemine geçeceğiz. Ama eğer sizler topaçınızın bu şekilde renkli olmasını istiyorsanız akrilik boyalarla birleştirmeden önce boyayabilirsiniz. Kuruduktan sonra birleştirme işlemine geçebilirsiniz. İlk önce e, bu kavile dediğimiz parçayı topacın üst kısmına yerleştiriyoruz. Bu şekilde sıkıştırabilirsiniz ya da sağlam, daha sağlam olmasını istiyorsanız hızlı yapıştırıcı uygulayabilirsiniz. Ama hızlı yapıştırıcı uygularken lütfen yanınızda bir yetişkin olmasına dikkat edin. Tek başınıza yapmayın bu işlemi. Yapıştırıcımızı içine döküyoruz. Kavilamızı geçirdikten sonra hızlı yapıştırıcının soğutucusuyla üstten birazcık sıkmamız yeterli oluyor. Daha sonra ipimizi bu küçük kavilanın içerisinden geçirerek burada bir düğüm atıyoruz. Yine düğümümüzün açılmamasını istiyorsak düğüm üzerine hızlı yapıştırıcı uygulayıp açılmasını engelleyebiliriz. Bu şekilde. Şu an topacımız hazır. Bu şekilde önce üstten geçiriyoruz. Daha sonra baş parmağımızla ipi tutup kavilamızın üzerinde döndürüyoruz. Ve bu şekilde hızlı bir şekilde çektiğimizde topacımız oynamaya hazır. Evet, topacımız bu şekilde. Siz de isterseniz topacınızı akrilik boyalarla boyayıp bu şekilde oynayabilir ya da ham haliyle de oynayabilirsiniz. Bir sonraki atölyemizde görüşmek üzere.